Türkiye siber güvenliğini Havelsan'a emanet edecek sayın seyirciler. Türkiye'nin en stratejik yazılım kuruluşu HAVELSAN son dönemdeki yatırım ve projeleriyle siber saldırılara karşı hazırlanıyor.
Üçüncü Dünya Savaşı siber alemde uzunca bir süredir devam ediyor. Bu savaşın etkileri Türkiye'de de sık sık görülüyor. Bir Türk F-16'sının Rus savaş uçağını düşürmesinin ardından Rus bilgisayar korsanları Türkiye'ye saldırılarını artırdı. Kamu kuruluşlarını hedef alan hackerlar bazı kuruluşların bilişim altyapısına hasar verdi. Bu tür saldırılara karşı koyabilmek için önemli çalışmalar yürütülüyor.
Gerek gömülü yazılımda gerek uygulama yazılımlarında yazılımın her türünde yapamayacağımız hiçbir şey yok.
HAVELSAN, Türkiye'nin en önemli yazılım kuruluşu ve şiddeti giderek artan siber savaşta adeta kalkan olmaya hazırlanıyor.
HAVELSAN kendine stratejik gelişme alanı olarak siber güvenlik alanını seçmiş durumda.
Geçen yılın sonlarında Ankara'da Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın girişimiyle siber güvenlik uzmanlarının katıldığı bir yarışma düzenlendi ve Türkiye'nin bu alanda en iyileri belirlendi.
Dünyada yapılan her şeyi biz Türkiye'de HAVELSAN olarak yapabiliriz diyoruz. Benzer şeyi çok yakın zamanda siber güvenlik için de söylemek istiyoruz ve bunun için çok önemli yatırımlara ve projelere imza atmış durumdayız.